Şu anda 150'de. Allah korusun böyle giderse bugün 700 bin liralık ödül gidiyor arkadaşlar. Ya Rabbim konuyu biliyorsun. İlk tabağımızda 100 tane çöp şişimiz var arkadaşlar. Yarışmacımızın talebi üzerine böyle geldi. Hedefte ne var?
Vanet mi 300 var hedefimde var.
300, evet. Bir 100 bin liralık ödülü hedefledin o zaman. Hatta çok beğenmiş gibi yiyorsun çöp şişleri.
Hocam çok iyi. Vallahi elinize sağlık.
Taktiksel gidiyorsun gibi geldi. Böyle tek tek çıkartıp yemen taktik mi?
Evet.
Evet.
Biraz daha hızlı akıyor çünkü bu şekilde.
Evet.
Ben kaybedersem gram üzülmeyeceğim. Şu etlerin tadı inanılmaz yani gerçekten.
Devamı geliyor. Gelen ilaveyle beraber 175 oldu arkadaşlar. 40.000 TL'ye alacak ve devam edebilecek bu arada. 40.000 aldıktan sonra yarışma bitmiyor. 200'e tamamladık arkadaşlar. Ve baraja sadece 40 adedimiz kaldı. Evet, ata hızını alamadı. Etleri <laughs> lavaşın arasına koydu arkadaşlar. Şu an sokum yapıp yiyor.
Haydi haydi.
Beraber son 20'deyiz arkadaşlar.